Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda modern periyodik cetveli tanıtacağız. Modern periyodik cetvelin hazırlanmasında en önemli kişilerden bir tanesi hatırlarsanız Mendeleyev'di. Yalnız Mendeleyev hazırlamış olduğu periyodik cetvelde kütle numaralarını kullanmıştı. Daha sonra Moseley yapmış olduğu çalışmada elementlerin kimlik özelliklerini oluşturan taneciğin proton sayısını olduğunu tespit ettikten sonra modern periyodik cetvelde elementlerin artan atom numaralarına göre yeniden hazırlanmıştır. Periyodik cetveldeki yatay sıralara periyot, düşey sıralara grup denir. yedi tane periyot, sekiz tane A grubu, sekiz tane de B grubu vardır. Ancak sekiz B grubu toplam üç tane olduğu için B grupları toplam on sütundan oluşur. Periyodik cetvelde elementlerin bulundukları blok elektron dizilimindeki en son orbital türüne göre belirlenir. Elektron dağılımı S bir ve S iki ile biten elementler S bloğunda, elektron dağılımı D ile biten elementler D bloğunda, elektron dağılımı P ile biten elementler P bloğunda, elektron dağılımı F ile biten elementler de F bloğunda bulunur. Burada şunu da belirtelim. Helyum her ne kadar P bloğunda gösterilse de elektron dağılımı S ile bittiği için S blok elementidir. A grubu elementleri S ve P bloğunda, B grubu elementlerinde D ve F bloğunda bulunur. B grubu elementleri iki A ile üç A grubu arasında bulunur ve dördüncü periyottan itibaren başlarlar. D bloğu elementlerine geçiş metalleri, F bloğu elementlerine de iç geçiş metalleri denir. A grubu elementlerine baş grup, B grubu elementlerine yan grup elementleri olarak da adlandırılır. Bizim öğrencilere tavsiyemiz periyodik cetveldeki atom numarası yirmiye kadar olan elementlere hakim olmaları. Burada bir periyodik cetveli görüyorsunuz. Periyodik cetvelde iki tarz numaralandırma var. Bir sayılarla numaralandırma, I U P A C numaralandırması olarak geçer. birden on sekize kadar olan sayılardır. Bir de Amerikan yöntemi olarak geçen harf ve rakamların kullanıldığı numaralandırma var. Bu da A ve B gruplandırması olarak geçer. Dikkat ederseniz periyodik cetvel bir A ve iki A ile başlar. Daha sonra üç B, dört B, beş B, altı B, yedi B, üç tane sekiz B grubu, bir B ve iki B grubuyla B grupları tamamlanır. Daha sonra da üç A grubu elementleri başlar. Burada şuna dikkat çekmenizi istiyorum. üç A grubu elementlerinden itibaren I U P A C gruplandırması bulunurken artı on eklenir. Yani üç A on üçüncü grup, dört A on dördüncü grup olarak geçer. sekiz A da on sekizinci grup olarak adlandırılır. Periyodik cetvelin çoğunluğunu metaller oluşturur. Burada görüyorsunuz sarı renkli olanlar. Daha sonra ametaller, yarı metaller ve soy gazlar şeklinde gider.
Yarı metal dediğimiz yapılar tam metal ve ametallerin geçiş noktasındaki elementlerden oluşur. Bunlar da özellikle bor ve silisyum elementleri bu türün en önemli elementleridir. Periyodik cetvelde birinci periyotta iki tane element bulunur. iki ve üçte sekiz, dört ve beşte on sekiz, altı ve yedide de otuz iki element bulunur. Burada yaygın kullanılan elementler ad ve sembolleri verilmiştir. Öğrenci arkadaşlarımızın mutlaka bu element sembollerini ezberlemesi lazım. Son beş yılda iki kere T Y T sınavında bu element sembolleri soruldu. Zaten kimya öğrenen tüm öğrencilerin her türlü element sembollerini bilmesi lazım. Peki periyodik cetvelde periyot ve grup nasıl bulunur? Periyot yörünge sayısı olarak da geçer ve en son S orbitalinin başındaki katsayıdır. Yani elektron dağılımımızı yaptık. Dağılımdaki en büyük katsayı bize periyodu verir. Peki grup nedir? Aynı dış katman elektronuna sahip elementleri anlatır. Bu sütunlar grup olarak da adlandırılır. Biraz evvel de söyledik. Harfleri ve rakamların kullanıldığı Amerikan yöntemi yanında birden on sekize kadar da I U P A C'ın önerdiği gruplandırma yöntemi vardır. Amerikan yönteminde grup bulunurken elektron dağılımı S ve P ile bitmişse A grubu olarak tanımlanır. D ve F ile bitmişse de B grubu element olarak tanımlanır. A grubu elementlerinde grup numarası son yörüngedeki elektron sayısına eşittir. Hemen örnekler yapalım. Berilyum dördün elektron dağılımını yapıyoruz. bir S iki, iki S iki. Bulunduğu periyot ikinci periyottur. İkinci periyottaki elektron sayısı iki olduğu için ve S ile bittiği için iki A grubudur. Neon'a bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı. Burada en büyük katsayı ikilerdir. Dolayısıyla ikinci periyottur. En büyük katsayılardaki elektron toplamı sekiz olduğu için sekiz A grubudur. Magnezyum on ikinin dağılımını yaparsak bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki. Burada en büyük katsayı üç olduğu için dolayısıyla bulunmuş olduğu periyot üçüncü periyottur. En büyük katsayıdaki elektron sayısı iki olduğu için iki A'dır. Klorun elektron dağılımını yapalım. Artık burada hepsini yapmıyorum. Neon'a kadar olan kısmı daha önce öğretmiştik. Neon on diyorum. Bu iki P altıya kadar olanı tanımlıyor. üç S iki, üç P beş. Üçüncü periyot. Üçüncü periyottaki elektronların sayıları yedi olduğu için yedi A grubu. Potasyum on dokuzun dağılımını nasıl yaparız? Bunu da daha önce öğretmiştik arkadaşlar. Hatırlarsanız üç P altıya kadar argonu anlatıyordu. Dolayısıyla argon on sekiz diyorum. Daha sonra elektron dağılımı dört S bir. Dolayısıyla bulunmuş olduğu periyot dördüncü periyot bir A grubu olur. Peki selenyum otuz dördün dağılımı nasıl olur? Yine aynı şekilde argon on sekizden sonrasının dağılımını yapıyorum.
dört S iki, üç D on, otuz oldu. dört P dört. Özellikle bunlarda dikkat etmenizi öneriyorum. Periyot nedir burada? Periyotta bir sıkıntımız yok. En büyük katsayısı dört olduğu için dördüncü periyot. Şimdi bir kere bu B grubu elementi değil. Neden? P ile bitti. Birinci önemli nokta bu. Peki grup numarasını nasıl bulacağız? Grup numarası en büyük katsayıdaki elektronların, yani son yörüngedeki elektronların toplamıydı. Dolayısıyla dört S'te iki, dört P'de de dört olduğu için grup numarası altı A grubu olur. Özellikle bu tarz yapılara dikkat etmenizi öneriyorum. Peki B grubu elementleri nasıl bulunur? B grubu elementlerinde grup bulunurken en son S orbitalindeki katsayı ile D orbitalinde bulunan elektronlar toplanır. Örneğin skandiyum yirmi birin dağılımını yaparsak biraz evvel de gösterdik. Argon on sekizin devamını yazıyorum. dört S iki, üç D bir. Dolayısıyla bulunduğu periyot dördüncü periyottur. D ile bittiği için B grubudur. B grubunun de rakamsal karşılığı da iki ve biri toplayarak üç B olarak söyleriz. Vanadyum yirmi üçü bakalım arkadaşlar. Argon on sekizin elektron dağılımını yapıyorum. dört S iki, üç D üç. Bulunmuş olduğu periyot dördüncü periyottur. iki ve üçün toplamı da yani beş de grup numarasıdır. Mangan yirmi beşin elektron dağılımını yapıp hemen grup numarasını bulalım. dört S iki, üç D beş, dördüncü periyot yedi B grubudur. Yalnız B gruplarında grup numarası tek bir mantıkla bulunmaz. yedi B'den sonraki grup numaraları bulunurken farklı özellikler devreye girer. Peki nedir bunlar? Eğer S ve D'lerin toplamı sekiz, dokuz veya on sa bu elementlerin tamamına biz sekiz B grubu diyoruz. Toplamı on bir olan bir B, on iki olan da iki B'dir. Bundan dolayı zaten B grubu elementleri üç B ile başlar, iki B ile biter. Mesela demir yirmi altının grubunu bulalım hemen. Argon on sekizin devamını yazıyorum. dört S iki, üç D altı. Bulunduğu periyot dördüncü periyot. iki ve altının toplamı sekiz olduğu için sekiz B grubu. Eğer bu S ve D'lerin toplamı dokuz veya on da olsaydı bunları da yine sekiz B grubu olarak numaralandıracaktık. Bakır yirmi dokuza bakalım. Bakır yirmi dokuzda daha önce de gösterdik. İnce bir mayın vardı. Elektron dağılımı bunun dört S bir üç D on ile biterdi. Bulunduğu periyot dörttür. S ve D'lerin toplamı on bir olduğu için arkadaşlar on bir olanlara biz ne demiştik? bir B grubu elementleri diyoruz. Çinko ile örneklerimizi tamamlarsak argon on sekiz, dört S iki, üç D on, bulunduğu periyot dörttür. Bulunduğu grupta toplamı on iki olanları iki B grubu element olarak alıyoruz. Arkadaşlar bu konuyla ilgili en önemli soru tarzlarından bir tanesi de son orbital verilir ve bu element üzerine yorumlar sorulur. Kesinlikle burada şu tavsiyede bulunuyoruz. Son orbital üzerinden sakın yorum yapmayın. Bir önceki orbitali mutlaka yazın.
Şimdi elektron dağılımı üç D üç ile biten bir elementten bahsetmiş. Dolayısıyla biz üç D üçe kadar dağılım yapalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D üç. Dikkat ederseniz bulunmuş olduğu periyot kaçtır? dörttür. Burada üç demiş. Eğer biraz evvelki uyarımı yapmamış olsaydınız, sadece bu orbitale göre yorum yapsaydınız üçüncü periyot elementidir ifadesi sizi yanıltabilirdi. Dolayısıyla yanlış. Değerlik elektron sayısı beştir demiş. Bizim elementimiz dördüncü periyot beş B grubu elementi. Dolayısıyla S ve D'lerin toplamı değerlik elektron sayısını verdiği için doğrudur. B grubu elementlerine biz yan grup elementi de dediğimiz için dolayısıyla üçüncü ifade de doğrudur. Atom numarası iki A grubu elementinin atom numarasından iki fazla olan elementle ilgili demiş. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorular periyodik cetvel hakimiyeti istiyor. Neden dolayı? Şimdi iki A grubu elementinden iki fazlası iki olasılık olabilir. İkinci ve üçüncü periyotta iki A grubu elementinin atom numarası iki fazla olanlar dört A grubudur. Ancak dördüncü periyottan itibaren iki A grubunun iki fazlası dört A grubu değildir. Çünkü iki A grubundan sonra artık D başlar. Yani D bir ve D ikiyi kasteder. Dolayısıyla dört B grubu element olur. Eğer elementimiz dört A grubuysa elektron dağılımı P iki ile biter. dört B grubu ise D iki ile biter. Şimdi bize hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. Elektron dağılımı P iki ile bitebilir. Dolayısıyla kesinlikle yanlış değil. D iki ile bitebilir. Buna da doğru dedik. Ama P iki ile de bitse, D iki ile de bitse her halükarda küresel simetri olamaz. Bize kesin yanlışı demiş. Dolayısıyla burada üçüncü ifade kesin yanlıştır. Burada arkadaşlara tekrar bir uyarı yapıyorum. Bu tarz bir soru geldiğinde, yani e, atom numarası iki fazla üç eksik tarzı periyodik cetveli gözünüzün önüne getirerek soruyu çözmeye çalışın. Yine çok önemli bir soru, özellikle bu tarz sorulara öğrenci arkadaşlarımızın çok dikkat etmesini istiyorum. Çünkü periyodik cetvelin kesinlikleli ve olabilirli soruları çok tehlikelidir. Periyodik cetvelde çok istisnai bilgiler vardır. Onun için konu hakimiyeti de çok önemli. Öğrenci arkadaşlarımız bol bol soru çözmeleri yanında özellikle konuya çalışmalarını, konu hakimiyetini artırmalarını daha fazla tavsiye ederim. Temel halde elektron dağılımı P orbitallerinde on iki tane, S orbitallerinde sekiz tane elektron bulunduran bir elementin periyodik cetveldeki grubu hangisi olamaz şeklinde bir soru. Şimdi elektron dağılımı yapalım. P'leri on iki, S'deki orbitallerdeki sekiz elektrona kadar ulaşalım. Yapıyoruz. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki. Şu anda dikkat ederseniz S orbitallerindeki elektronların toplamı sekiz oldu. P orbitallerindeki elektronların toplamı da on iki oldu.
Dolayısıyla bizim elementimiz iki A grubu olabilir. Ancak arkadaşlar şimdi bize de başka bilgi vermedi. Dolayısıyla B grubu elementi de olabilir. Bize sadece P ve S'deki elektronları bulunduran dedi. Dolayısıyla bunun devamı nedir? üç D bir ile başlayarak ona kadar giden süreçte olabilir. Ancak burada çok ince bir mayın var arkadaşlar. Şimdi mesela iki B grubu nasıl olur? iki B grubu elektron dağılımı D on ile biterse olur. Yani dört S iki üç D on. Dolayısıyla bu olabilir. üç B grubu nasıl olur? üç B grubu dört S iki üç D bir olursa olur. Bu da olabilir. Peki altı B grubu olabilir mi? altı B grubunun olması demek S ve D'lerin toplamının altı olması demek. Ancak hatırlarsanız istisnai bir durum vardı. Bunların elektron dağılımı dört S iki üç D dört değildi. dört S bir üç D beşti. Dolayısıyla S orbitallerindeki elektron sayısı altı B grubunda dikkat ederseniz sekiz tane değil yedi tanedir. Dolayısıyla bizim elementimiz altı B grubu olamaz. Çok önemli bir soru, tekrar ediyorum. Bu soruyu tekrar tekrar çözmenizi tavsiye ederim.